Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size eskilerden kalma bizim Kayseri'nin eski anne ketesi diyebileceğim çok harika içli cevizli kete. İsteyen ceviz koyar, isteyen koymaz. Tarifi: bir bardak süt. Bardak ölçülerim 250 gram. Bir bardak sıvı yağ. Bunları ısıtıyoruz ocakta. Yarım pakette margarin. Onu da ısıttıktan sonra hamur kovamıza alıyoruz. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığından fazla tuz koyuyoruz. Daha sonra mayayı da içine ilave ettikten sonra etkileşmesini bekliyoruz. Bir bardak, 1,5 bardak da olabilir. Sıcak su koyuyoruz. Ağzını kapattıktan sonra mayanın etkileşmesini bekledikten sonra hemen hemen 2 kiloya yakın un gidiyor sevgili takipçilerim. Birazcık artıyor. Bu yüzden böyle küçük paket aldım. Gördüğünüz üzere yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Mayalamaya bırakıyoruz bir yarım saat. Hamurumuz mayalanırken biz iç harcını yapıyoruz. Yarım paket yağ koyduğumuz ve biraz da çay bardağına yakın sıvı yağ koyuyoruz. Daha sonra o yağ ölçüsüne göre de un ayarlıyoruz. Çok olmayacak, az da olmayacak. Biraz içerisine tuz gezdirip unumuzu kavuruyoruz. İçimiz hazırlanıyor. Bu arada hamurumuz da mayalanıyor tabii ki. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Fazla kavurmayın. Biraz rengi dönsün, tamam. Hamurumuz mayalandıktan sonra bu şekilde bu büyüklükte alıyoruz. İçerisine iç harcını koyduktan sonra her taraftan kapatıyoruz. Yuvarlayıp yağlanmış tepsiye diziyoruz. Hamurumuzun yumuşaklığını gördünüz. Kulak memesinden biraz daha cıvık olacak tabii ki. İşte bu şekilde ketemiz Kayseri'nin meşhur ketesidir. Bilmiyorum başka illerde de var mı buna benzer bir şey. Bizimki çok lezzetli oluyor. Tepsiye koyduğumuz hamurların üzerine yumurta sarısı gezdirip çatallıyoruz hanımlar. Bu şekilde 170 derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Afiyetle yiyoruz daha sonra. Şimdiden afiyet olsun. Gördüğünüz gibi halkası da oluyor bu hamurun. İster halka yapın, ister kete, her ikisini de kullanabiliriz.